Bu on birde sizler için de. Gençler sakin. Sakin, buradayım. Kankamız bize ne güzel de buraya alan kurmuş. Vallaha geliyorlar. Allah'a geliyorlar beyler. Gelin buraya. Çık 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 çık. Çık sağdan çık. Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar hemen şöyle videonun başında geçmek istiyorum. Bugün sizlerle arkadaşlar paylaştığım videoda böyle birkaç tane oyun başında güzel başlayan ama sonunu getiremediğim oyunları ufaktan ufaktan keserek sizlerle paylaştım. Hemen videoya geçiyoruz ama arkadaşlar biliyorsunuz U C çekilişleri yapıyoruz. Halen devam eden Royal Pass çekilişimiz var. Sezonun başladığı gün çekilişi yapacağım kardeşlerim. Bir önceki videoya gidip halen katılmadıysanız siz de Royal Pass çekilişine katılabilirsiniz. Her videoda olduğu gibi bu videoda da U C çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu videodaki U C çekilişine de katılmak için arkadaşlar yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Bilmeyen kardeşlerim için videoyu sonuna kadar izliyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Like atıp yorum kısmına da mesajınızla birlikte arkadaşlar mesajınızın sonuna I D'nizi eklemeniz yeterli. Bildiğiniz gibi her videomda yüz yirmi U C çekilişi yapıyorum. Bu videoda da devam ediyor. Kazanan arkadaşlara ise Royal Pass dahil, U C çekilişleri dahil tamamını arkadaşlar hemen şöyle kafamın üzerinde geçen Instagram adresimden paylaşıyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kazanan kardeşlerimi de oradan açıklayacağım diyerek arkadaşlar fazla sözü uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum sizlere. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız dostlar? Keyifler, sağlıklar umuyorum yerindedir, güzeldir kardeşlerim. Yeni bir One Man Squad maceramız ve uzun zamandır, uzun zamandır oynamadığımız harita Miramar'dayız. Abi ne güzel şuranın sesleri ya. Şöyle bir Olcay kanka seni bir gönderelim lobiye. Ah mermi. Neden bittin mermi? Ee, bunun arkadaşını bıraktı mı şimdi? Bak arkadaşının yanına geliyorum. Şöyle bir çekelim bakalım gençler. Sizi şöyle bir alalım lütfen lütfen yani. Çok mükemmel bir aksiyondu ama var ya. Şu botçun elinde Allah'tan silah yok. Bize bir dokunması yeterliydi. Bazen oyunda öyle güzel öyle heyecanlı anlar olur ki ne söyleyeceğinizi bilemezsiniz. Şu anda o anlardan bir tanesi. Abi botlar böyle pusuyor mu? Yeni bir One Man Squad macerasındayız bugün sizlerle ve Tesla fabrikamıza doğru giriş yaptık abi. Bu kadar kötü silahlarla da başlatma derken utandırdım ben oyun.
O silah belde gezilmez ama. Haksız mıyım kardeşim? Ha? O silah belde gezilir mi? Sen de bir çekil. Arkadaşınız şu an çok büyük bir hatasından kaynaklı biraz lobiye doğru gider gibi oldunuz. Yani adam işi gücü bırakmış elinde silahla. Hayır kankacığım, kusura bakmayın. Gerçekten üzülüyorum ama maalesef yapabileceğim bir şey yok. Bitirmem gerekiyor sizlerle. Oyunun oyun olması adına bazı kişilerin ölmesi lazım. Ne lan bu artistliğin senin? Ba- bot zannettim en başta. Bunun arkadaşı var bence, orada kaldırıyor. Ya bak yine aynı senaryo ya. Ben size diyorum silahınızı bırakmayın diye. Niye bu hataları yaşıyorsunuz sürekli? Nereye? Arkadaşlarını mı kurtaracaksın? Pislik. Akın akın geldiler. Üzerimize üzerimize geldiler ama maalesef başarılı olamadılar. Aldık on tane kilimizi. Şimdi Tesla'mızı alabiliriz kardeşlerim. Güzel aksiyon dolu bir başlangıcı yaşadık yani. Sizler de böyle düşünüyorsanız lütfen like butonlarına basarak, kanalıma da abone değilseniz abone olarak beni destekleyin kardeşlerim. Bu on birde sizler için de. Gençler sakin. Sakin, buradayım. Sen bir çekil uranyum. Öyle yere yatarsan lobi olursun. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız dostlar? Keyifler, sağlıklar umarım güzeldir, yerindedir kardeşlerim. Yeni bir One Man Squad macerasındayız ve Tesla fabrikamıza doğru giriş yaptık. Şöyle güzel bir silah arıyorum ama aa, Uzi bulmuşuz ya. Ne ara bulduk bu Uzi'yi? Silahlar renderlamıyor en başta ya. Gerçekten çok sıkıntılı bir duruma sokuyor bizi. Bu render olaylarının olmaması. Bak tabancayı almış eline artistlik çekecek bize. Sen de bir çekil teyyare.
Hayır, hayır, hayır. Buralar benim, buralar benim kardeşlerim. Kusura bakmayın. Azeri Türk teyyare kardeşlerimizden oluşan bir topluluğu ufaktan ufaktan. Aa, bir tanesi de Rusmuş bakın. Uğurladık. Mekanın sahibi olduk. Şimdi farmın oralar çok tehlikeli arkadaşlar. Bakın arka taraftan atış sesleri geldi. Bot mu bilmiyorum ama genel konum itibariyle dışarıdan çok fazla atak alıyor burası. Tabii ki hazırlıklıyız. Düşmanlarımızı bekliyoruz. Orada öyle artistik çekmeciği değil. Oradan öyle artistik çekmeciği değil. Kardeşim senin kilini kaçıramam, kusura bakma. Ah. Gördüm. Ne oldu artistin hani? Tesla'nın bir tanesi burada. Sahipleri aranıyor. Ah. Ulan buralarda birileri var. Kardeşim ne geziyorsun sen buralarda? Underworld. Tesla'yı da çekmiş ne güzel serin yere. Aha motorlu geliyor. Kankamız bize ne güzel de buraya alan kurmuş. Vallaha geliyorlar. Vallaha geliyorlar beyler. Bunlar kimle oynuyor? Oha, Tesla'ların hepsi burada. Çekil. Çok danger'ım. Ben de çok danger'ım arkadaşlar. Size bir Ali Cengiz oyunu yapacağım. Kusura bakmayın. Bombalarımla yüzleşin. O kadar bombadan nasıl yırtıyor bunlar? Ha, kalkan çekmişler. Kalkan çekmiş artistler. Bilseydik kalkana göre atardık gençler.
Kaç kişiyi aldım? Mermimiz bitti ya. Şurada bir cengaverimiz vardı bizim. Bu cengaverimizin nasıl bir silahı var? A K'ye geçiş yapmış bulunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Abi böyle bir oyun olamaz ya. Vallahi çıkasım geliyor böyle oynadıkları zaman. E alan dışında ne kadar dayanmayı planlıyorsunuz? Ha? Oldu canım, oldu. Ben size bakmıyorum zaten. Ben size bakmıyorum zaten. Ben size bakmıyorum zaten. Ha gel, son adamın da gelsin hadi. Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Miramar'dayız dostlar bugün sizlerle ve en aksiyonlu, en heyecan dolu noktası Picado'ya doğru geldik beyler. Hemen arenaya atladık. Arkadaşım çekilir misin? Baba bak. Bak bak küfürlere müfürlere bak sen. Sen de bir çekil. Seni bir bitirelim. Aha elemanlar kaçıyor. Lan nasıl kaçarsınız ya? Sen bir çekil arkadaşım. One man squad'çı kardeş. Lan seni bıraktılar mı burada? Vay utanmazlar, vay hainler, vay. Çok hızlı başladık arkadaşlar. Çok hızlı başladık ama kaçtılar. Sen ne yapıyorsun burada? Pislik. Ani bir saldırı oldu. Hemen, hemen bertaraf ettik arkadaşlar. Şu kitimizi bir dönelim. Oo, Ermeni, Ermeni'yi indirmişiz. Hepiniz indireceğim. Hepiniz indireceğim. Sakin olun. Bir molotof attı buraya. Beni görmüş.
Kardeşim benim. Hayırdır? <laughs> Oraya biz geçtik, seni kesmek için uğraşıyoruz. Sen gelmiş artistlik çekiyorsun bize oradan. Aha bir tane daha gitti. Oldu mu leşimiz iki. Teker teker hepinizi indireceğim arkadaşlar. Şimdi kar doksan sekizim var. Alsam mı almasam mı diye düşünüyorum ama şu anki fight'ta kar doksan sekiz işime yarar mı? Yarayabilir. Bir bakalım. Şun... Birader. Aha. Sen ne geziyorsun orada kolpa? Vallahi bir an için bot zannettim ha. Öyle yani yavaş yavaş bakıyordum elemana. Sonrasında baktım ki bu eleman çok farklı bir insan. Araç. Kanka yolculuk nereye? Tamam. Tamam vurmuyorum Türk'ü. Arkadaşını tutacak. İnşallah bana oynamazsınız ya. Vallahi çok üzülürüm eğer. Bunlar bana oynarsa gerçekten çok üzülürüm.
Five minutes later.
Hayır bak bak. E abi şimdi şimdi ne yaptınız siz ha? Şimdi ne yapacaksınız siz? Oradan nasıl çıkacaksınız? Nereye kaçacaksınız? Hah ne oldu? Bekle bekle öldürürsün bekle. Biraz önce ben sizi bıraktım. Biraz önce ben sizi bıraktım. Siz artistlik yaptınız bana. Bir bomba da benden size hediye. Gelin buraya. Çık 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 çık. Çık sağdan çık. Çık. Son beş mermi sana. Sana altıncı mermiyi ayırmayacağım. Artistliğinizin bedelini ödediniz.